Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Bu videomda sizlere yeni satın almış olduğum Rode N T U S B isimli mikrofonumu göstereceğim. Kargodan geldiği gibi hiç dokunmadım ve ilk defa sizin karşınızda açacağım. İçerisinde neler olduğunu bilmiyorum. İçerisinde ne var gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Başka bir şey de çıkabilir. Hiçbir fikrim yok. Yani ben size bu videoda Rode N T U S B'nin teknik özelliklerini söylemeyeceğim. Sadece satın almış olduğum bu mikrofonun kutu açılımını yapacağım ve içerisinde neler çıktığını birlikte göreceğiz. Bakalım neler çıkacak, öncelikle görelim. Ana poşetten kurtulduktan sonra hemen asıl poşetinden de kurtulalım. Şu şekilde. Ve kutumuzu yavaş yavaş açmaya başlayalım. Kutumuz açıldığında hemen üstünde süngerimiz var. Tabii ki bu yüzeyi kapatmak için, korumak için aynı zamanda. Ve kutu içeriğinde görebileceğiniz üzere direkt zaten Rode mikrofonumuzun pop filter'ı bizi karşılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ayaklığımız var. Bunu masanın üstüne katıyoruz ve konumlandırmak için tıpkı şu şekilde arkadaşlar. Zaten duruşunu görebiliyorsunuz. Masanın üstüne bu şekilde katacağız. Hatta şöyle de gösterebilirim sizlere. Evet, bu şekilde. Kutumuzu tekrar geri getirelim. Kutu içeriğinde başka neler var? Hemen görelim. Şurada bir tane gizli bölme var. Bunu da kaldırdığımızda altından kablomuz çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi. Kablomuz var. altı metre uzunluğunda bir kablomuz var. Bu kablonun ucu biri Rode mikrofona, diğeri de bilgisayara bağlanabiliyor. U S B olduğu için zaten arkadaşlar başka hiçbir aparata gerek kalmıyor. Direkt bilgisayara taktığımız andan itibaren mikrofonumuzu kullanmaya başlayabileceğiz. Ve bir adet deri çantamız var. Bu çantanın ne işe yaradığını soranlar mutlaka olacaktır. Bu çanta arkadaşlar mikrofonumuzu katıp taşıyabilmemiz için veya saklayabilmemiz için bir çanta. Deri çanta olduğu için gerçekten kaliteli tasarlanmış bir çantamız var. Ve çantanın içerisinde bir şeyler var. Hemen açalım. Bunu da sizlere gösterelim. Çantanın içerisinden sticker'ımız çıktı. Genelde bu sticker'ı, e, kullanmak istediğiniz yüzeylere yapıştırabilirsiniz. Yani bu sticker genelde Rode mikrofonunuza olan sevginizi göstermek amacıyla yapılmış bir sticker. Tabii ki ben bunu konsolumun üzerine yapıştırabilirim. Orada değerlendirebilirim PlayStation dört için. Ve kullanma kılavuzu var. Bu kılavuza hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten Rode mikrofonu direkt bilgisayara taktığınızda çalışacaktır. Hiçbir driver falan ekstra uygulama yüklemenize de gerek kalmayacaktır. Ama yine de ben okumak istiyorum derseniz böyle bir kitapçık var, okuyabilirsiniz. Çantamızın içerisinde başka hiçbir şey kalmadığına göre bunu da geçebiliriz. Ve asıl Burada göstermek istediğimiz ürünümüz Rode mikrofonun pop filter'ı. Hatta bunu direkt kendisine aldığımızda mikrofonla birlikte elimize avucumuza gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi mikrofonumuz bu şekilde arkadaşlar. Şurada arada bir tane süngerimiz var. Bu süngeri çektiğinizde zaten kullanmaya başlayabileceksiniz. Bu sünger sadece pop filter'ın mikrofona yapışmaması için, ezilmemesi için pop filter'ı koruyan bir sünger arkadaşlar. Onun dışında hiçbir işe yaramıyor. Ve pop filter'ımız özellikle P Ç T K sert ünsüzleri kesen bir filter'ımız var burada. Ve mikrofonumuzu da bu şekilde görebiliyoruz. Şöyle şurada bir tane zımbırtısı var. Bunu çektiğinizde direkt buraya U S B'nizi bağlayabiliyorsunuz. Buradan ayaklığı bağlayabiliyoruz buraya mikrofonumuza. Rode Mikrofon N T U S B, hatta şöyle bir de odaklayabiliriz hatta bunu şöyle odaklayalım aynen arkadaşlar. İşte pop filter'ımız bu şekilde. Rode Mikrofon N T U S B gerçekten güzel. Şuradaki girişlerden bahsetmek istiyorum. Buraya kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Aynı zamanda bilgisayara kulaklık takmadan da mikrofon üzerinden bilgisayar seslerinizi ve kendi sesinizi de duyabiliyorsunuz. Bu alttaki düğme kendi sesinizi daha fazla duyabilmek veya kendi sesinizi biraz daha az duyabilmek için ya da sonuna kadar kapatmanız için gerekli olan bir düğme. Üstteki ise bilgisayarınızdan gelen sesleri daha fazla duyabilmek veya daha az duyabilmek için ayarlanmış bir düğme arkadaşlar. Gerçekten Rode mikrofonumuz efsane görünüyor. Bunu kullanacağız bundan sonra. Ben uzun zamandır sürekli size videolarımda veya canlı yayınlarımda kameramın mikrofonunu kullanarak yayın yapıyordum ama daha kaliteli işler yapmak için bu mikrofonu satın aldım. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, YouTube gelirlerimden bu mikrofonu alabildim tabii ki. YouTube kazançlarımdan bu ay çok fazla bir kazanç elde ettiğim için mikrofonumuzu alabildik, satın alabildik. Buradan pop filtre çıkartmak için bir kapağımız var. Bunu çeviriyoruz ve açıyoruz. Açtıktan sonra pop filter'ı dilediğimiz gibi çıkarıp takabiliriz. Evet, bunu artık çıkarabiliriz arkadaşlar. Pop filter'ı ayırdık. Bu şekilde de kullanabiliriz ama sert ünsüzleri önleyebilmek için pop filter her zaman çok önemli bir aparat arkadaşlar. Eğer sizde ekstra bir pop filter varsa bunu kullanmayabilirsiniz ama kutunun üzerine baktığımızda aynı zamanda iPad ile uyumlu olduğunu görebiliyoruz. Uygulama mağazasından Rode uygulamasını indirerek iPad'de kullanabiliyoruz. Tabii ki iPad'de kullanmak istediğimizde ekstra bir aparat almamız gerek. Çünkü iPad'in girişinde U S B girişi yok. Onun için bir U S B girişi aparatı almamız gerekecek. Mikrofonumuzu Mikrofonumuza kısaca yine bakalım arkadaşlar. Tabii ki burada ayaklığını da takmak istiyorum. Takıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde ayaklığını taktığımız andan itibaren masanın üstüne katabileceğiz rahat bir şekilde. Zaten yayınlarımda genellikle mikrofonumu göreceksiniz. E, Rode N T U S B Eğer bu işi profesyonel yapmak istiyorsanız arkadaşlar paradan feragat etmeniz lazım. Yani paraya kıymanız lazım ve böylesine kaliteli bir mikrofon elde etmeniz lazım. Böyle bir mikrofon edinmek isteyenler Türkiye'de bin yüz elli T L vererek alabilirler. Ama arkadaşlar tabii ki çok daha fazla araştırma yaparak ucuza da bulabilirsiniz. Ben de dokuz yüz elli T L'ye aldım. YouTube gelirlerimden elde ettiğim parayla bunu satın alabildim. Yoksa tabii ki ben de dokuz yüz elli T L verme niyetinde değilim herhangi bir mikrofona ama arkadaşlar dediğim gibi bu işi profesyonel bir şekilde yapmak istiyorsak, size sesimizi çok daha güzel duyurmak istiyorsak böyle bir mikrofonu kullanmak zorundayız ve bu işe yatırım yapmak zorundayız. Zaten YouTube gelirlerimi har vurup harman savurmuyorum arkadaşlar. Sizlere daha güzel yayınlar yapabilmek için, sesimi daha güzel duyurabilmek için bu şekilde donanımlar satın alıyorum. Şu anda benim sesimi kameramın mikrofonundan duymaktasınız. Kameram ise Logitech C dokuz yüz yirmi. C dokuz yüz yirminin üzerinde stereo mikrofon var. Sesimizi stereo kaydedebiliyor ama arkadaşlar gürültü önleyicisi olmadığı için maalesef kaliteli bir kayıt yapamıyor. Ama Rode mikrofonda gürültü önleyici olduğu için çok daha kaliteli sesimizi yansıtabileceğiz sizlere. Genelde Rode N T U S B isimli bu mikrofonu müzisyenler kullanıyor. Tabii ki ben bir müzisyen değilim. Sizlere şarkı söyleme gibi bir derdim de yok. Belki söylerim, belli olmaz. Sonuçta kaliteli bir mikrofon aldık. Sesimizi daha güzel duyurabiliriz. Ama arkadaşlar söylemiş olduğum gibi ben genelde gameplay, yani oyun yayınları, oyun canlı yayınları veya oyun kayıtları aldığım için böylesine kaliteli bir iş yapmak niyetindeyim. Kaliteli iş yapabilmek için Rode N T U S B'yi tercih ettim. Zaten bakarsanız bütün büyük YouTuber'lar Rode N T U S B kullanıyorlar. PewDiePie. E, Türkiye'den örne-, örnek verelim mesela Enes Batur gibi YouTuber'lar Rode N T U S B isimli bu mikrofondan kullanıyorlar. Ben de bu mikrofondan kullanmak istiyorum. Sizlere daha güzel yayınlar ve videolar çekebilmek için. Evet arkadaşlar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.